Cadence'den herkese merhaba. Cadence Craft YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Mix Media Ink ve Mix Media Color Mist ürünlerini tanıtacağım. Bu ürünler içerisinde asit barındırmayan mürekkep bazlı ürünlerdir. Rahatlıkla klasik rölyef pasta, tekstür, kristal ve benzeri tüm rölyef pastalarla ya da pirinç dekupaj kağıtlarıyla oluşturduğunuz yüzeylerde sprey kafasından yararlanarak renklendirme yapabileceğiniz mürekkep ürünlerdir. Bu ürünlerden ilki ışıltısı olmayan mürekkep boyadır. Bununla yüzeyde rahatlıkla renklendirme yaptıktan sonra suyla efektleri çoğaltabilirsiniz. Su bazlıdır. Diğeri de yine su bazlı, yine suyla yürütebileceğiniz bir mürekkep boyadır. Bunu da yüzeye sıktıktan sonra metalik ışıltısıyla ışıltılı renkler elde edebilirsiniz. Biri ışıltılı olmayan, diğeri metalik ışıltılı mürekkep boyadır. Mix Media Ink Spray diye geçer. Hazırladığınız kompozisyonu renklendirmeye başlamadan önce soft renkler elde etmek için Color Mist ürününden yararlanabilirsiniz. Bu ürün de yine asit içermeyen mürekkep bazlı bir üründür. Sağlığa zararlı madde içermez. C E ve N yetmiş bir Avrupa normlarına uygundurlar. Gördüğünüz gibi kapağı açtıktan sonra içerisinde bir sünger mevcut. Süngerin ortasındaki parça ele alınıp rahatlıkla tuval üzerinde hareket ettirilebilir. Burada da gördüğünüz gibi bununla tuvalde soft renkler, yumuşak tonlar elde ederek altyapı hazırlayabilirsiniz. Daha sonra da Mix Media Ink mürekkepleri sıkarak renklendirmeye devam edebilirsiniz. Mix Media Ink ya da Mix Media Color Mist ürünlerini çalıştırırken yüzeyde daha farklı partiküller ve dokular oluşturmak için Dekoratif taşlar yani Mixed Media Artist Stone dekoratif taş ürünlerinin boyutlarından yararlanarak dokularınıza farklı efektler katabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi üç boyu mevcut. En büyük boyu, orta boyu ve en küçük boyu. Bunlarla ilgili diğer boyalar üzerinde de çalışmalar yapabilirsiniz. Kar efektinde de çalışmalar yapılabilir. Bununla ilgili de videomuzu izleyebilirsiniz. Mix media ürünlerini farklı ürünlerle birlikte rahatlıkla tuval, kağıt ve benzeri yüzeyler üzerinde çalıştırabilirsiniz. Boyalarımızla ilgili yaptığımız çalışmaları görmek için bizleri Cadence Craft sosyal medya hesaplarından takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu ürünlerle ilgili çalışma videolarımızı izleyebilirsiniz.